Evet. Bugün hileli Brawl Stars oynuyoruz. Şu kostüme bakın. Şu kostümün kaliteye bakın. Şimdi normalde ben bunu daha önce indirmiştim ama silmiştim güncelleme yüzünden. Yeniden başladım. Şeylere bakın. Neler var neler. Burada Süper Saiyan koltuğumuz var. Bunları Süper Saiyan diyor. Sebebi bu. Ve en gıcık olduğum şey reklam. Şimdi hemen bir tane hesaplaşma açalım. Kafası derisi. Bakalım. Tam fark etmez. Yıldız güçlerine bakın. Koltuğun hareket hızı 8 artar. Koltuğun mermileri artar. Bu 3. yıldız gücü. Yelek. Koltuğun aldığı ilk 2000 hasardan korur. Kolt yeniden canlanma yeleği yenilenir. Yeleğin sağlığı sarı çubukta görünür. Şunu kullanalım. Zaten hileli oynuyoruz. O yelek hiçbir işe yaramaz. Girdik. Ve Süper Saiyan dediğimiz şey tam olarak bu oluyor. Şarjörümüz bitmiyor. Ve attığımız mermilere bakın. Uhu. Kutuya tek atıyoruz. Ama onlar da bize tek atıyor. Sorun bu işte. Sorun bu. Diğer şeyler de bize tek atıyor. Şunu seçelim. Yıldız güçlerini falan daha detaylı bahsetsem mi? Sonraki videoya mı saklasam? Bütün karakterleri çıkarsam mı yoksa sadece bu ikisiyle mi oynasam? Atış efektine bak. Bıdı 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 bıdı. Ya çok güzel değil mi ama ya? Ve en büyük özellik. Aa, suda yürüyordu bunlar. Ya kaldırmış ya. Ah. Pem'e benziyor değil mi o gördüğün şey? Bu aslında Pyro. Multimin hiçbir önemi yok bu arada. Bıdı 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 bıdı. Aa, şunlardan kaçın. Eğer hileli Brawl Stars'ınız varsa o küçük şeylerden kaçın. O küçük şeyler vurunca donduruyor. Ve bir süre oldukları için sınırsız döngü oluyor. Ya ben bir en iyisi ufaktan biraz şöyle mega. Burada tak seviniyordum var ya. Ve yeni karakter Pekka. Aman tanrım, ciddi misin? Savaş kutusu açalım bari, onlardan da çıkıyor zaten, bir önemi yok. Ya cimriliğin de böylesi ya. Sınırsız taşım var, ben hala bunlardan açıyorum. Elektro. Adlarını bildiğim için bunun adını bilmiyorum. İyi oldu, Bruce'muş adı.
Söyleyeyim mi adını size? Crow bir şey Crow ama. Ha, Raven. Ya şey yeşilli olanların adları normal olmuyor. Mesela Mr. Taret mi? Mr. Bomber he. Mr. Mortar'mış. Böyle oluyor adları işte. Şu anlık açtıklarımızla oynayalım diyeceğim de. Ya bir normal bir karakter çıksa da onunla oynasak ya. Bak gene normal karakter çıkmadı. Ya sabır ya. Hay şimdi Quad çıktı. Biliyorum ya. Çok tuhaf karakterler var. Ama bir karakter çıkmazsa. Karakter çıksın diye açıyorum ama. Pyro ya da Pam. Aa bu da remodel olmuş. Tara değil. Dedim. Onların hepsi çıkacak galiba. Normal şeyler çıkacak. Bu bir robottu. Club tıkmış adı. Ve Brock'a benziyor ama Brock değil. Lex. Gönderme yapıyorlar buradan size. Leon sandığınız Leon değil. Hex. Hex Lex. Ne sonunda da Sex de. Ah! İnanamıyorum. Bir şey çıkmadı dedikten 30 saniye sonra. Bir şey atıyor bu ya, ne attığını bilmiyorum. Ve şey ya şey demeyeceğim daha, adlarını bilmiyorum, şey diyorum ya. Tamam, bu şey bir robot. Kırmızı ender bir robot. Bir tane var robot var, onun çıkmasını istiyorum ben. Ayrı bu boksör olan. Var robot çıksın, size onun gücünü göstereceğim. Bu death, ölüm. Dedim. Şimdi de benim beklediğim niye en son çıkıyor? Bir şey yok sanıyorsun. Değil mi Kant'ın? Cin çıktı. Hadi sonra da Cin oy. Oyun sen bana gönderme mi yapıyorsun? Ben cin kasayım diye. Carl. Tamam, bence ilk videoda bu kadar karakter yeter. Siz Hex'i merak ediyorsanız diye Hex oynayacağım. Yani siz merak ediyorsunuz da ben kendi merak ettiğim için mi oynuyorum? Sizin bahane ediyorum. Hayır. Çünkü biliyorum hangi karakterin ne özelliği var. Böyle mermi atıyor. Mermisi uzaktan daha çok vuruyor bakın. 3500 vurdu. Yakından vurayım 1000 vuruyor. Abi ben anlamıyorum. Bunlar nasıl tek atıyor ya? Süper özelliğini ise sizlere birazdan göstereceğim. Süper özelliği çok seveceksiniz. Böyle bir süper özellik yok. Işınlanıyor. Aa çok sıkıntı.
Ha, yıldız gücü mü bu? Ah, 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 küçük şeyler. Küçük şeyler. Küçük şeyler gidin. Bak bak bak, bir de çalım atıyorlar. Hızlı koşuyor ya bücür, yürü git. Ya uzasanıza. Sen ne yapacaksın tek başına? Özelliğini göstereyim mi? Dur, o özelliğini kullansın. Hui! Doğru, bir yakından hasar vuramıyordu. Süper özelliği ışınlanıyor istediği yere. Çok güzel değil mi ya? Şimdi normal bir karakteri deneyelim. Evet, Cin'e bir sürü kostüm var. Tabii ki de Evil Cin. He, tabii ki de bu. Aa, Cin'de 3. yıldız gücü yok fark ettiyseniz. Bundan sonra da ufak bir, bu maçtan sonra da bir çekilişe haber vereyim. Bir tane video çekmiştim. Video 15 dakikalık. Hani uzun video atlıyordunuz ya, olmuyor işte. Maksimum 12 dakikalık galiba. Yani ben de öyle maksimum 13 dakika mı ne galiba. Abi nasıl bir şey ya? Tamam, her neyse biz çekilişle devam ki. Şimdi yapacağım çekiliş Roblox'ta olacak. Bize para yok. Roblox'ta kendi geliştirdiğim oyunlarda yapacağım. Şimdi Weightlifting Simulator olduğuna bakmayın. Yapacağım çekilişler, yani siz bir oyun yazın. Oyunda size verecek bir şeyim varsa çekilişini yaparım ben onun. Mesela Pet Simulator. 1 milyonluk, 1,5 milyonluk petlerim var. Onlardan like sayısı, abone sayısı artıkça petin değeri yükselecek. Hatta kendi kullandığım petleri bile size verebilirim. Bu abone artışı var. Hala Ninja Legends oynayanlar varsa, ben bu oyunu çok önceden bıraktım. Oyunu şey ya, oyunu ben bir yıl, yok bir yıl değil de şey güncellemesine bıraktım ben oyunu. Güncellemeyi de hatırlamıyorum. Ha, elementler geldikten sonra bıraktım oyunu. Evet. Gördüğünüz gibi Legendary Shadow Master'ım. Hiç kasmıyorum oyunu. Düşün yani bak. Bir vurayım. 80 milyon da oldu çünkü oyunda gelişmeyi bıraktım. Hemen şuradan bir pes açalım. Trek gönderecek bana eminim. Evet, şu an bendeki petler bunlar. Bu neymiş? Dark Element. 28 QA bakın. Öbür sayfaya geçelim. Burada da bir tane 28 QA'lık var. Legend ve X Genesis petler var. Tahmin ediyorum bunda işinize yaramaz. Ultra Beast'ler. Belki işinize yarayabilir. Bu petleri istiyorsanız yorumda belirtin. Yani diyelim Ninja Legends diye yapın. Katılıyorum yazın. Şartlarımız ise videoya like atıp kanala abone olmak ve sonuna kadar izlemek. He, bir de bazı akıllı sananlar için bir şey diyorum.
Diyelim ben onları yapmayacağım. Ama katılıyorum yazacağım. Kanar bu. Yo. Ben herkesi YT stüdyodan görebiliyorum yani. Öyle bir umudunuz olmasın. Şimdi bir de ufak bir pet simülatörü göstereyim. Sonra videoyu bitirelim. Hemen buradan Pet Simülatör. Pet Simülatörümüze giriyoruz. Bir dahaki videom çekiliş mi olur? Başka bir şey mi olur bilmiyorum. Hemen petlerimiz bunlar. 1.3 milyonluk Robux, eskiden 800 Robux'a satılan Gingerbread. Bu da 1.2 milyonluk Gingerbread. Bu 373 binlik Spike, 243 binlik Rainbow bilgisayar. Bu Rainbow Cyberdog. Bu Dominus Cherry. Bu da Candy Corn. Şimdi çekilişimiz en küçükten başlayacak. İlk çekiliş. Abone arttıktan sonraki çekiliş. Abone, abone, abone. 1000 aboneye özel şunu vereceğim. Bu 500 abone. Bu 250, 100, 50. Bu direkt 50'ye düştük. O zaman bu da like. Bu 5 like. Bu da şu anlık yaptığım çekiliş. Tahmin ediyorum ki bu kadar güçsüz değilsinizdir. O yüzden belki de bir ara uğraşırım. Bayağı yumurta açarım yani. Yumurta açacak param var. Şuradan gitsem bir şapkamı açsam. Buradaki petlerden açmıyorum. Çünkü buradaki en son pet bile çok ezik. Hemen 300 bin. 4 milyon işte. 1,5 milyonmuş. Açalım bir tane bakalım. Bana çok ucuz geliyor ama sizlere göre nasıldır bilemiyorum. Chrome. Çöp. Dur şapka çekilişi de yapalım isteyenler için. 18 binlik şapkalar falan. Merak edenler için en sondan da açacağım. Gel bakalım. 5 milyon. Oha çok pahalıymış lan, bütün param bitti. 4 binlik verdi. Sen ciddi misin? İşte bu bak, 5 milyon harcadım, verdiği pete bak. Neyse videomuz burada bitmiştir. Tahminen yarın çekilişin sonuçları açıklanacak. Goodbye. Görüşürüz.